Anastas Karias and then Kütüphanesen kitaba buka.
Ha, galiba bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Logondozons Çoçapisa.
Kariasa Kari
İspanyolca konuşuyorsun.
Yok ya, bu Şili tarafı.
Kariasa
Ay, bu seni görmüş.
Peki.
Bu sanırım senden hoşlanıyor. Vallahi. <laughs> Tiple nasıl yaptıysa artık.
Ya setapasa kalsa nasan
Kahve içmek istiyor da. Bak.
Erkek arkadaşı var. Evet, evet.
Değil mi? Bakalım. Baksana.
Aliendo de Fontos.
<laughs> Eliande defendes.
<laughs>
Kamarsa sa Har savatsa Kamanta sabana Eliande Kamantos.
Ne? Yanlış mı söylüyorum?
Sen yanlış mı telaffuz ettin bunu?
Ya <laughs> dalga
Ha
Yanlış mı telaffuz ettin?
geçmeyin benden.
Hadi Kamanta.
Ya
Nakames.
yanlış mı telaffuz ettin bunu?
<laughs> Sen söyle.
Dohan en azından.
Eliando do Santos.
Elion de kakari kapan sapa.
Yalan söylediğini biliyorum.